iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Ersin yukarıda verilen işlemin sonucunu adım adım bulmak istiyor. Ersin çözüm adımlarında kullanmış olduğu toplama işleminin özellikleri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ersin ne yapmak istiyor bakalım şimdi. Artı beş, eksi beş, eksi sekiz var. Birinci adımda herhangi bir işlem yapmamış. Artı beş ile eksi beşin elemanına bakarsak ters eleman özelliği var. Toplamış bunları sıfır yapmış. sıfır ile eksi sekizi toplarsak sıfır etkisiz eleman olduğu için cevap eksi sekiz çıkmış. Doğru cevap C'dir. Ömer toplama işleminin özellikleriyle ilgili üç adet fiş hazırlamıştır. Buna göre toplama işleminin özelliklerden hangisi Ömer'in hazırladığı afişler arasında yer almamıştır diye sorulmuş. Burada eksi yedi ile artı yediyi topladığı için burada ters eleman özelliği var. Ters eleman iptal. Eksi dört ile sıfır toplamış. sıfır etkisiz eleman olduğu için burada etkisiz eleman özelliği var. Etkisiz eleman özelliği, birim etkisiz eleman özelliği de gitti. Burada artı dört eksi ikiyi toplamış. Sonra eksi iki ile artı dört toplamış. Yani yerlerini değiştirmiş. Değişim özelliği mevcut. Birleşme özelliği burada yoktur. Üzerinde bazı tam sayıların yazılı olduğu yedi adet balon aşağıdaki gibi dizilmiştir. Bu balonlardan birinin toplama işlemine göre tersi olanlar, birbirinin toplama işlemine göre tersi olanlar patlatılıyor. Patlatılmayan balon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eksi dördün tersi artı dört olarak burada mevcut. Eksi altının tersi var mı bakalım. Eksi sekizin tersi artı sekiz olarak var. Artı üçün tersi eksi üç olarak var. Demek ki doğru cevap eksi altı C seçeneğiymiş. Yukarıda verilen toplama işlemi tablosuna göre tablonun köşegeni boyunca dizilen karelerdeki sayıların sıfır olmasının nedeni aşağıdaki özelliklerden hangisidir diye sorulmuş. beşte eksi beş birbirinin tersi, dokuzda eksi dokuz birbirinin tersi, artı on üçte eksi on üç birbirinin tersi, eksi on altı ile artı on altı birbirinin tersi. Demek ki ters eleman özelliğiymiş diyebiliriz. Aşağıda bir yüzü görünen dört adet balonun görünen yüzlerine birer tam sayı, görünmeyen yüzlerine ise bu sayıların toplama işlemine göre ters yazılmış. O zaman buraya artı dört yazmışım. Buraya eksi yedi yazmışım. Buraya artı altı, buraya ise artı üç yazmışım. Burcu bu balonların birini patlatınca balonların görünmeyen yüzlerinde yazan sayıların toplamı sıfır olmaktadır. Burcu'nun patlattığı balonun rengi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi artı dört ile artı üçü toplayınca artı yedi yapıyor. Artı yedi ile eksi yediyi toplayınca sıfır yapıyor. Demek ki patlatılan balonun rengi kırmızıymış. Yukarıda köşegenleri boyunca dört eşit bölmeye ayrılan karenin her bölmesine bir adet tam sayı yazılacaktır. Karşı karşıya gelen bölmelerdeki sayılar birbirinin toplama işlemine göre tersi olacağına göre yazılacak tam sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman birbirinin tersi ise bunların toplamı sıfır yapar. Bunların toplamı da sıfır yapar. Doğru cevap C'dir.
Aşağıda verilen iki farklı sayı doğrultusunda iki farklı işlem modellenmiştir. Burada ne yapmış? Okları takip edeceğim. Eksi dört var. Artı sonra eksi dört birim burada, üç birim burada. Artı yedi eklemişim. Cevap da artı üç çıkmış. Şimdi burada ne yapmışım? Okları takip edersek e, artı yediden e, dört birim çıkartmışım. yedi eksi dört yerlerini değiştirmişim. Değişme özelliği var. Aşağıda bir her harfin bir tam sayıya karşılık geldiği toplama işlemi tablosu verilmiştir. Yukarıdaki tabloya göre verilen öncüllerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Z'nin toplamaya göre tersi K'dır demiş. Şimdi bunu uzattığımız zaman şöyle Z'nin toplama işlemine göre tersi K'dır demiş. Z ile K'yı toplamında sıfır yaptığı için Z'nin toplama işlemine göre tersi K yapar. Toplama işleminin etkisiz elemanı E'dir demiş. E ile Z'yi topluyorum, Z çıkıyor. E ile E'yi topluyorum, E çıkıyor. E ile K'yı topluyorum, K çıkıyor. E ile A'yı topluyorum, A çıkıyor. Etkisiz eleman E'dir. Doğru. Her harfe karşılık gelen bir ters eleman mevcuttur demiş. Toplama işleminin değişme özelliği vardır. Z ile Z'nin, E ile E'nin, K ile K değişme özelliği vardır. Her harfe karşılık gelen bir ters eleman mevcuttur demiş. Ee, burada etkisiz elemanın tersi olmayacağı için bu hatalı. üç tanesi doğrudur. Eş birimlere ayrılan bir sayı doğrusunda eksi dört noktasına bir elma ve artı üç noktasına bir ayna yerleştirilmiştir. Buna göre elmanın aynadaki görüntüsünü oluşturduğu nokta aşağıdaki sayıların hangisinin toplama işlemine göre tersidir demiş. Buradan buraya göre bakarsak dört birim burada, üç birim burada, yedi birim ilerisini göstermesi lazım. üçe yedi birim eklersek artı on yapar. Artı onun toplama işlemine göre tersi de eksi ondur. Ahmet ve Zeynep sırasıyla tam sayılarda birleşme ve değişme özellikleri üzerinde tam sayıların yazılı olduğu kartlarla anlatmak istiyor. Mavi ve yeşil renkli kartların üzerinde yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada eksi dört var. Burada eksi dört var. Burada eksi sekiz var. Burada eksi sekiz var. Demek ki burada ne yazıyor? Artı yedi yapıyor. Değişme özelliği olduğu için. Eksi altı var. Eksi dört burada, eksi dört burada. O zaman burasının eksi altı olması lazım. Artı yedi ile eksi altıyı toplamamı istiyor. Doğru cevap artı birdir. Aşağıda verilen sayı pullarının her bir rengi farklı bir tam sayıya karşılık gelmektedir. Bu pullarla aşağıdaki işlemler modellenmiştir. Buna göre modellenen işlemlerde toplama işleminin hangi özelliklerinden birisi kullanılmamıştır diye sorulmuş. Burada mavi, yeşil, yeşil, mavi yerleri değiştiği için değişme özelliği kullanılmış birincisinde. Toplamları sıfır olduğu için ters eleman özelliği devreye girmiş. Burada da mavi, yeşil yerine yeşil, kırmızı yaptığı için aslında birleşme özelliği kullanılmış. Kullanılmayan özellik etkisiz eleman özelliği. Aşağıda verilen küpün karşılıklı yüzeylerinde yazan tam sayılar toplama işlemine göre birbirinin tersidir.
Bu küp her bir karesinin küpün bir yüzeyiyle özdeş olduğu bir zeminde ok yönüne döndürülerek hareket ettiriliyor. Bu işlem sırasında zemindeki sayılarla küpün bu sayılara temas ettiği yüzeyindeki sayılar birbiriyle toplanıyor. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi elde edilemez diye sorulmuş. Şimdi eksi dördün karşısında kim olacak? Toplama işlemine göre tersi artı dört. Ben bunu buraya devirirsem artı dört ile kim toplanacak? Eksi sekiz toplanacak. Toplarsam ne gelecek? Eksi dört gelecek. Bu var burada. Sonra küp buraya devrildiği için artı altının, şimdi bu buraya devrildi. Ee, sonra artı altı gelecek. Artı altı ile kimi toplayacağım ben? Artı altı ile eksi üçü toplayacağım. Bunları toplarsak da artı üç gelecek. Artı üç de var. Sonra artı altıdan sonra devrilmesi gereken, yani buraya kadar geldik. Sonra buraya devrileceksem eksi dördün gelmesi gerekiyor. Artı beş ile eksi dördü toplarsam da artı bir yapar. Bu da var. A seçeneği yoktur. Aşağıdaki görselde bir ağacın toprağın üstünde ve altında kalan kısımlarının eşit aralıklarla harflendirilmiştir. A ve G noktalarına karşılık gelen tam sayılar toplama işlemine göre birbirinin tersiymiş. O zaman ortayı bulabilmek için birer birim birer birim hareket ediyorum. Bir birim buraya geldim. Bir birim buraya geldim. Bir birim buraya, bir birim buraya. D noktası sıfırmış. Bu bir olsun. Bu iki olsun. Bu üç olsun. Bu eksi bir, bu eksi iki, bu da eksi üç olacak. B ve E noktalarını topla demiş. iki ile eksi bir toplarsam bir olur. Yani aradaki farkı şöyle izah edebilirim aslında. Hangisi olamaz diye sorulmuş. Burasını ben eksi iki dersem eksi iki B ve birbirinin tersi olduğuna göre B ve E işlemlerinin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. B ve E işlemlerinin sonucu kesinlikle sıfır olamaz burada. Çünkü simetrik değil. Kübra öğretmen tahtaya aşağıdaki işlemi yazmış. Öğrencilerin bu işlemin sonucu doğru sonucunu bulmalarını istemiştir. Tahtadaki işlemin sonucunu doğru bir şekilde bulan Gamze toplama işleminin hangi özelliklerini kullanmıştır? Ne yapacak? Bunların yerlerini değiştirmesi lazım. Yani şu şu yüzde seksen yedinin yeri değişmesi gerekiyor. Bunların yeri değişirse seksen yedi eksi seksen yedi artı yüz eksi yüz olacaktır. Doğal olarak değişim özelliğini kullandım. Birisi pozitif, birisi negatif olduğu için, yani toplama işlemine göre birbirinin tersi olduğu için ters eleman özelliği. Yani iki ve üç doğru cevaptır. Aşağıda bir matematik köyündeki tam sayı durakları verilmiştir. Bu durakların numaraları sayı doğrusuna yerleştirildiğinde K durağının solunda iki durak, sağında ise beş durak yer almaktaymış. Şimdi en küçüğüyle başladım sıralamaya. Eksi otuzu yerleştirdim. Sonra eksi yirmi dokuzu yerleştirdim. Sonra eksi yirmi üçü yerleştirdim. Sonra eksi yirmiyi yerleştirdim. Sonra yirmi beşi, sonra otuz dördü, sonra ise önce otuz ikiyi, sonra da otuz dördü yerleştirdim. Şimdi sağında beş durak olacak. bir, iki, üç, dört, beş durak olacak. O zaman bu arada bir yerde olacak. Eksi yirmi dokuz ile eksi yirmi üçün arasında olması lazım. Eksi yirmi sekiz olabilir. Eksi yirmi yedi olabilir. Eksi yirmi altı, eksi yirmi beş ve eksi yirmi dört olabilir. Topladığım zaman diğerleriyle topladığımda sıfır yapacaksa burada artı yirmi beş olduğu için burada eksi yirmi beş olması lazım. Doğru cevap B'dir.
Aşağıda on iki eş kareden oluşan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun bazı karelerine birer tam sayı yazılmıştır. Bu karton kısa kenarlara çakışacak şekilde kendi üzerlerine katlanıyor. Katlama sonucu üst üste gelen karelerde toplama işlemine göre birbirinin tersi olan tam sayılar yazılıyor. Bu karton kısa kenarlara çakışacak şekilde kendi üzerine katlanıyor. Katlama sonucu üst üste gelen karelerde toplama işlemine göre birbirinin tersi olan tam sayılar yazılıyor. Buna göre boş karelere yazılacak tam sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ben bunu buraya doğru katlarsam, buradan katlayacaksam artı beşin zıttı buraya eksi beş gelir. Eksi dördün zıttı buraya artı dört gelir. Eksi birin zıttı buraya artı bir olarak gelir. Artı ikinin zıttı buraya eksi iki olarak gelir. Eksi altının zıttı buraya artı altı olarak, artı üçün zıttı buraya eksi üç olarak gelir. Bize bu yazdıklarımızı toplamamızı istiyor. Artı dört artı bir daha artı beş yapar. Eksi beş de bunlar birbirlerini yok ederler. altı var burada. Eksi iki ile eksi üç burada. Eksi beş yapar. Eksi beş ile artı altıyı toplarsak artı bir yapar. Yukarıdaki her bir halkanın içine halkanın etrafındaki tam sayıların toplamı yazılacaktır. K ve L toplama işlemine göre birbirinin tersi olduğuna göre mavi renkli karenin içerisinde aşağıdaki tam sayılardan hangisi yazılmalıdır diye sorulmuş. Artı yedi ile artı üçü toplarsam artı on yapacaktır burası. Eksi dört ile eksi ikiyi toplarsam eksi altı yapacaktır. Bunları toplarsak artı dört yapar burası. Eksi altı eksi beş daha eksi on bir yapıyor. dokuz ile eksi on biri toplarsak eksi iki yapar. Eksi iki artı dörde çevirmek istiyorsam burada artı Burada artı dört varsa burada eksi dört olması lazım. Çünkü K ve L birbirinin tam zıttıydı. Ee, eksi ikiye ne eklersem eksi dört yapabilirim. Eksi iki eklersem eksi dört yapabilirim. O zaman mavi olan karenin içerisinde ne yazmalı? Eksi iki yazmalıdır. Aşağıda içerisinde üçer top bulunan iki cam fanus verilmiştir. Bu fanuslarda bulunan toplardan birer tanesi yer değiştirdiğinde her bir fanustaki topların üzerinde yazan sayıların toplamı toplama işleminin etkisiz elemanına eşit olmaktaymış. Buna göre yerleri değiştirilen toplar aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi baktığımız zaman buradan kimi alırsam toplamlarını sıfır yapabilirim. Mesela ben buradan eksi dördü kaldırırsam artı üç eksi beş daha eksi iki yapar. Buradan artı iki gelse olur. Topladığım zaman artı üç eksi beş eksi iki artı iki ile topladım sıfır yaptı. Burada artı ikiyi kaldırdım. beş eksi bir topladım artı dört yapıyor. Eksi dört ile toplarsam burası sıfır yapar. Demek ki eksi dört ile artı ikinin yerlerinin değişmesi gerekiyor. İsmail yukarıda verilen toplardan mavi renkli topun üzerine bir tam sayı yazıyor. Yeşil renkli topun üzerinde toplama işleminin etkisiz elemanını yazıyor. Kırmızı renkli topun üzerine ise mavi renkli topun üzerindeki tam sayıların toplama işlemine göre tersini yazıyor. Toplar üzerindeki harflere karşılık gelen sayılarla oluşturulan A eksi B eksi C işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Mavi renkli üzerine bir sayı yazdım. Yazdığım sayı A olsun.
Yeşil renkli topun üzerine toplama işleminin etkisi elemanını yazıyor. Yani sıfır yazdı. Kırmızı renkli topun üstüne ise mavi renkli toplama, topun üzerine yazdığı sayının zıttını yazdı. Eksi A yazdı. O zaman burada yerine yazarsam A eksi sıfır eksi eksi A dersem A artı A yapar. Yani iki A yapar. Yani çift olması lazım. Çift olmayan olmaz. Aşağıda eni bir santim, boyu yirmi santim olan ön yüzü mavi, arka yüzü ise sarı renkli dikdörtgen şeklinde iki adet kağıt verilmiştir. Sena bu kağıtlardan birincisini eksi dörtten başlayıp soldan sağa doğru, ikincisini ise beşten başlayıp sağdan sola doğru eşit aralıklarla numaralandırılıyor. Bu işlemin ardından kağıtları uç noktalarından bu noktalardaki tam sayıların toplama işlemine göre ters olan noktaya kadar oklarla belirtilen yönlerde kendi üzerine katlıyor. Artık iki nokta arası bir santimetre olduğuna göre katlama sonucu oluşan mavi bölümlerin alanlarının toplamı kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi ne yapıyordu? Bu işlemin ardından kağıtları uç noktalardan bu noktalardaki tam sayıların toplama işlemine göre tersi olan noktaya kadar eksi dörtten dörde kadar katlayacağım. O zaman burasını artı dörde kadar katladım. Bunu buradan böyle sıfırdan denk gelecek şekilde katladım. Burası yirmi santimdi. yirmi santimden sekiz santim eksilttik. on iki santim. on iki çarpı birden burası on iki yapar. Burası beşten eksi beşe kadar katlanacak o zaman. Yani on birim gidecek. on çarpı birden on kalacak. on iki ile onu toplarsak da yirmi iki yapacak.